That I'm invincible. Nobody gonna bring me down.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, Aralık ayının ve kış aylarının gelmesiyle Kars'la ilgili çok önemli bir mevzuyu, çok önemli bir sorunu aslında e, sizlerle paylaşmak niyetindeyim. Bildiğiniz gibi Kars aslında popülerliğini Doğu Ekspres ile birlikte kazandı. Yani buraya, buraya turistin akması, terör olaylarının da sona ermesiyle birlikte resmen bir insan akını oldu buraya yani. Tabii bunun e, asıl başlangıç yılları iki bin on altılı yıllar. Yani e, zaten burada da son terör olayı Sarıkamış'ta bir telesiyejin yakılmasıyla iki bin on beşli yıllarda bildiğim kadarıyla gözüktü. Sonrasında bir terör olayı gözükmedi. E tabii terörün olmadığı, güvenin olduğu yere e, turist de akın ediyor. E, turist de hem Kars'a gelmek istiyor hem bunu güzel bir yolculukla, samimi bir yolculukla gerçekleştirmek istiyor. Bu samimi yolculuğun adresi de Doğu Ekspres oluyor. Ben yoğun olduğunu arkadaşlarım Kars'a geleceği zaman öğrendim. Çünkü onlara bilet almaya çalıştık biz. Ama bilet bulamıyorduk. Şimdi birazcık Doğu Ekspres'i, turistik Doğu Ekspres'ten farklarını, neden bilet alınamadığını, neden bu kadar aşırı ilgi olduğunu, Doğu Ekspres'in ne kadar güzel veya ne kadar eleştirilir yanları olduğunu görelim. Şimdi neden bilet alamıyoruz? Bu problemlere gelelim. Neden bilet alamıyoruz? Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'na ben birazcık açıkçası eleştirmek istiyorum bu konuda. Yani çünkü insanların ilgisi olan bir yer, ilgisi olan bir hat. Ama bu hatta ya desek ki işte çözüm bulacak kadar zamanları olmadı. Hayır, öyle bir şey yok. Yıllardır, iki bin on sekiz yıllardan beri insanlar bu hatta bilet bulamıyorlar. Özellikle Aralık ayından itibaren Aralık, Ocak, Şubat, hatta Mart'a, Kasım'a sarkan tarihlerde bile bu insanlar bilet bulamıyorlar. Yani yılın altı ayı bu trene bilet bulamıyor insanlar. Gecenin biri mi, ikisi mi, üçü mü? Yani insanlar eskiden eskiden de bu, ta-, bu saatlerde bilet açıldığı için saatlerce bilgisayar başında, telefon başında bekleyen insanlar var. Yani o kadar komik şikayetler var ki birkaçını ben okumak istiyorum. Ankara Gar Kars arası normal Doğu Ekspres'teki yataklı vagonlar kaldırılmış. Örtülü kuşet vagonlarda da yer bulmak mümkün değil. Bu konunun değerlendirilmesini rica ediyorum demiş. Çok mantıklı bir hareket. Şimdi eskiden şöyleydi. Tek bir tren geliyordu Kars'a. Normal Doğu Ekspres. Normal Doğu Ekspres'te pulmanlı vagonlar vardı, kuşetli vagonlar vardı, yataklı vagonlar vardı. Tabii bunları bilet bulmak o zaman da imkansızdı. Ama ben o trenin buraya yaklaşık yirmi bir yirmi iki vagonlu, e, geldiğini biliyorum. Çift lokomotif çekiyordu o zamanlar treni. O zamanlarda dahi bilet bulamıyorduk. Sonra Turistik Doğu Ekspres çıktı. Turistik Doğu Ekspres normal Doğu Ekspres'teki bütün yataklı vagonları aldı kendi. Ama biletler yaklaşık şu anda bildiğim kadarıyla bin üç yüz lira falan. İnsanlar buraya kaymaya turistik amaçlı olarak geliyorlar.
Gezmeye geliyorlar. Yani turistik Doğu Expresine de bilet bulamıyorlar. Normal Doğu Expres'indeki kuşetli vagonlara da bilet bulamıyorlar. Yeterli vagon yok. Yani şu anda normal e, Doğu Expres yaklaşık e, iki tane kuşetli vagonla geliyor. Pulmanlarda bile bazen yer bulunamıyor. Ve şu an bu durum her zaman olduğu gibi çözüm. Birkaç tane taktik verelim. Nasıl <laughs> bu trene bilet alınıyor onu söyleyeyim. Bir kere T C D D'nin uygulamasını indirmeniz lazım telefonunuza. Bu uygulama olmadan hiçbir şey olmuyor. Ama bu uygulamanın da inanılmaz derecede saçma olduğunu size söyleyebilirim. Çünkü örnek veriyorum, bir şeye baktınız, bir sefere baktınız. Hatta bakalım.
Ankara Gar Kars'ı almak istiyorum mesela. Bir kere zaten yaklaşık otuz gün sonrası açılmış oluyor. Yani mesela bugün ayın yirmi beşi ise yirmi dördüne dahi bilet açılmış olmuyor. Bakın yok. Ama yirmi üçüne mesela bugün sabah açıldı. Bizzat takip ediyorum. Sabah saat elli geçe açıldı. Önceki gün işte sekize doğru açıldı. Kafasına göre açılıyor yani. Bu buna diyebileceğimiz bir şey yok. Bakın, bakın çakılı. Bakın pulmanlarda bile yer yok. Bakın bu turistik Doğu Expres. Bu üstte gördüğünüz yaklaşık otuz saat sürüyor. Bunun fiyatı yaklaşık bin üç yüz lira. Bakın yirmi bir Ocak için dört tane pulman, pulman kalmış. Yani kuşetliği geçtim. Normal koltukta oturarak bile insanlara yer yok gelmeleri için. Bakın görüyorsunuz. Bütün günler dolu. Görüyorsunuz. Ya bunun çözümü de yok. Çünkü sıkıntı şurada başlıyor.
Yeterli e, vagon yok. Tamam, iki sefer tren var ama ikisi de görüldüğü üzere dolu. Yani bunu sadece biz mi görüyoruz? Yetkililer görmüyor mu anlamıyorum. Evet, uygulamayı indirmek birinci çözüm. İkinci çözüm ise bu uygulamayı gün içerisinde sık sık kontrol edeceksiniz. Biletlerin ne zaman açıldığını kimse bilmiyor. Birileri gece üç yazmış, birileri gece bir yazmış, birileri sabah sekiz yazmış. Ben de sabah sekizde yedi, yedi sekiz arasında açıldığına şahit oldum. Ama kesin bir şey kesinlikle diyemem. Çünkü zaten açıldığı gibi açıldığı gibi ben bu sabah şahit oldum. Açıldığı gibi girmeme rağmen on iki kişilik boşluk gözüküyordu. on iki kişilik boşluk gözüküyordu. Bir de on iki kişilik boşluk gözüküyor ama siz yer seçme alanına geçtiğiniz zaman sıfır gözüküyor. Yani o sırada diğer işlem yapanlar olduğu için siz çoktan geç kalmış oluyorsunuz yani. Bu şekilde kapış kapış giden bir bilet, bu şekilde kapış kapış satın alınan bir e, ekspresten bahsediyoruz. İnsanların bu kadar ilgisi olmasına rağmen T D D yetkililerin hiçbir şey yaptığını ben bu zamana kadar görmedim. beşinci yılımdayım şu anda Kars'ta. Her yıl aynı terane, her yıl aynı hikaye. Bu maalesef böyle. Ya bir ümit, ben pandemiden sonra toparlarlar ya insanlar buraya gelsinler, ilgi göstersinler diyordum ama hala o koca tren sadece iki tane vagonla, iki tane kuşetli vagonla buraya insan taşıyor. Kaç pulman var derseniz üç tane de şey pulman vagonu. Yani eskiden yemek de varmış. Şu an yemek de yok. Bilmiyorum yani e, Kars'ın ben gelişimini sadece turizmde görüyorum. Ama insan gibi bazı insanlar buraya turizm olmasın, insan gelmesin diye mücadele ediyorlar yani. Herkes uçakla gelmek zorunda değil. Zaten buraya gelen turistlerin birçoğu tek yönlü olarak kullanıyor Doğu Expres. Mesela gelişte veya dönüşte kullanıyor. Diğer e, gelişini, geli, yani mesela gelişte diyelim treni kullandıysa dönüşte uçağı kullanıyor. Yani o zevki aldıktan sonra bir daha zaten tercih etmiyorlar. Zamanı olmayan insanlar bunların çoğu. Tatil için burayı tercih ediyor. Evet, Ankara yönünde bilet bulamıyorsanız Kars Ankara yönüne bakın.
Çünkü e, bir çözüm de bu. Bir bilet bulma yöntemi de bu. Kars-Ankara yönüne bakarsanız, çünkü gelişte kullananlar dönüşte uçak kullanacağı için alma ihtimaliniz biraz daha artmış oluyor. İstediğiniz güne bilet bulamıyorsanız tarih yaklaştıkça sık sık kontrol edin. Çünkü iptal eden insanlar olabilir veya vagon eklenebilir. Yani bilet bulamıyorsanız ara noktalara bakın diyor. Ara noktalardan e, bilet alın diyor ama yani bu saçma ya. Ben Ankara'dan Kars'a gideceksem niye Kayseri'den Kars'a bilet alayım ki mesela? <laughs> Çözüm bu mu ya? Buraya kadar düştük mü yani? Devletin kocaman bir kurumu vagon eklemiyor. Ben ara duraklardan şey alacağım. Bilet alacağım Kars'a gitmek. Evet, Doğu Ekspres ana hat treni yerine Turistik Doğu Ekspres trenine yer bakın diyor. Çok komik bir tavsiye. Çünkü aralarında yaklaşık bin iki yüz liralık bir fiyat farkı var. Ve birisi gerçekten turistik. Çünkü her ili gezdiriyor. Diğeri ise normal bir tren. yirmi dört saatte sadece duraklarda beşer dakika, ikişer dakika, üçer dakika durarak ilerleyen bir trenden bahsediyoruz. Yani şu anki fiyatlar bildiğim kadarıyla seksen küsür liralarda kuşetli vagon, altmış sekiz lira e, pulman. E, Turistik Doğu Ekspres'te dediğim gibi bin üç yüz liralarda falan. Evet, mesela bahsettiğimiz şikayetlerden birkaç tanesi. Kaç yıldır Doğu Ekspres ile Kars'a seyahat etmek istiyorum ama ne örtülü kuşetli vagon boş ne de yataklı vagon. Yataklı zaten hiç ortada yok. T C D'de sen T C D'desin. Kendine gel artık. Tur firmalarına bir satarsın, iki satarsın. Bütün günleri satmak nedir? Ben turla gitmek istemiyorum ve çoğu kişi de öyledir. Serbest bırakın şu yataklı ve örtülü kuşetli vagonları. Haklı bir, bir isyan. İnanılmaz haklı bir isyan. Yani ee, bir başkasını okuyalım. Örtülü kuşetli vagon sayısı arttırılabilir. Evet, biz bunu yıllardır söylüyoruz. bir Kasım iki bin yirmi bir tarihinden itibaren T C D D üzerinden Kayseri-Kars seferine örtülü kuşetli bilet almaya çalışıyorum. Bugün bir Aralık iki bin yirmi bir ve seferler açıldı. Ancak gelin görün ki tüm günlere ait örtülü kuşetli vagonlar dolu. Aradım tekrar T C D D'yi. Bana dedikleri biletlerin satıldığı, ben bugün açıldığı andan itibaren giriş yaptım ve hep sıfır olarak göründü. Bu işte başka bir iş var. Bu biletler muhtemelen kişiye özel satışa sunuluyor. Zaten devletin hangi kurumu düzgün, bu da olsun. Bari haksızlık yapıyorsun, karşı tarafı salak yerine koymayın. Haklı bir isyan. Röter sorunundan bahsetmedik. <laughs> T C bir de Doğu Express öyle bir problemi var. Yani orada yirmi dört saat yazıyor. Yani ama yalan yani. Yalan, yirmi dört saat falan değil. Ben hani ben altı saat rötar yaptığını biliyorum. dört saat, beş saat ve düzenli yani. Ben evim yakın olduğu için ben geliş sirenini duyuyorum. Kars'a Doğu Ekspres geldiği zaman genelde sirenini çalıyor. Gel-, geldim diyor yani. Her zaman minimum iki üç saat rötar var. Yahu ya röterin sebebini ortadan kaldırın ya da insanları yirmi dört yirmi beş saat diye kandırmayın. <laughs> Yani insanlar beklentiye giriyorlar. <laughs> Doğu Ekspres'in yavaş olmasından birisi şikayet etmiş. Geçen yıl yazmış galiba. Ocak ayının başından beri Şubat ayı için Doğu Ekspresi Ankara Kars yataklı bileti almaya çalışıyoruz. Ya insanlar bakın mücadeleye bakın ya. Bir ay öncesinden bir kere bakmaya başlıyorsunuz.
Günün her saati bakıyorsunuz neredeyse. Biletler sıfır biletle satışa çıkıyor. Hiç göremiyorsunuz. Yer göremiyorsunuz. Ya şurayı mı alayım, burayı mı alayım? Yok zaten, seçme hakkınız yok. <laughs> Boş bulduğunuz yere atlıyorsunuz yani. Yani ben şöyle çiftler biliyorum yani. Farklı kompartımanlardan bulmuşlar da bulduk diye hemen almışlar. Rica ediyorlar işte biz aynı kompartımanda gidelim diye. Öbür kompartımandakiyle yer değiştirmek istiyorlar. Bu kadar acı bir durumdayız ya. Bu kadar üzücü bir durum. Bu üzücü bir durum yani. Devletin iki tane, üç tane vagon eklemeye imkanı mı yok? Ben anlamıyorum. Kafam almıyor artık benim yani. T C D'de el altından bilet satışı. Aynen. Bunlar yani insanlar başka ne düşünecek ki yani? Başka ne düşünebilir yani insanlar? İnternet sitesinden, uygulamadan bahsetmiyorum zaten. Uygulamadan ben tam bilet alıyordum. Ee, işte robot musunuz diye karşınıza bir şey çıkıyor ya. Yani <laughs> o robot musun değil misin işaretleyene kadar zaten bilet yerler doldu yani. İnsanlar aldı bütün biletleri yani. Böyle komik bir durum ya. T C D D taşımacılık Gov nokta T R Doğu Ekspresi bilet rezaleti. Aynen öyle, acenteler, tur şirketleri. Ya otobüslerini de görüyoruz burada. Dolu. Yani turistik Doğu Ekspres'le gelmiyor bu insanların hepsi. Normal Doğu Ekspres'te de acenteler buluyorlar. Önceden anlaşıyorlar. <clears throat> Yani ne diyebilirsin ki? Ne diyeceksin ki? Turistik Doğu Ekspres'te de aynı. Yani bin üç yüz lira mesela, örnek veriyorum Turistik Doğu Ekspres'te. Tur şirketleri önceden kapatıyor bütün treni. Örnek veriyorum. iki bin lira Kars işte turu diyor. Kişi başı iki bin lira Kars turu. Her şey dahil diyor mesela. Ondan sonra ya da iki bin beş yüz lira neyse. Bütün treni kapatıyor. T C D'nin de canına minnet. Ayrı ayrı satacağına tek seferde örnek veriyorum yirmi tane, otuz tane şeyi kapatıyor. Yataklı yeri kapatıyor yani. Gerçekten üzücü. Fakirin yüzü gülür mü? Doğu Ekspresi bileti nasıl alınır diye siteler var ya. İnanılmaz komik yani. Gerçekten komik. Ya Doğu Ekspresi'ne bu insanlar yazın mı binecek yani? Ne zaman binecek? Yazın çok kolay. Nisan, Mayıs ayından itibaren rahatlıkla bilet alabilirsiniz. Yani o zaman da böyle çok mükemmel rahatlıkla değil tabii de yani. Yani ufak çabalarla alabilirsiniz yani. Tamam da arkadaş. Yani sen yazın da bu trene beş tane vagon koyuyorsun. E kışın da beş tane mi vagon koyacaksın? İnsanlar Kars'a yazın mı gelecekler yani? Bu, bu kadar basit bir mantığı yani düşünemiyorlar mı anlamıyorum gerçekten. Ya tamam, acentelere de sat. Acentelere de sat. Tamam da kardeşim ya bu tren vagon mu, vagon mu ekleyemiyorsun bu trene ya? Koy on beş yirmi tane vagon koy bu trene. Ekle, lokomotif de ekle. Para kazanmayacak mısın sonuçta sen buradan ya? Acenteye de sat. Normal vatandaşa da sat. Koymadın mı? Daha mı çok kar istiyorsun? yüz yirmi liraya sat. yüz elli liraya sat. Ya para, ya paramıza da alamıyoruz bileti yani. Bu kadar rezil bir durum olabilir mi ya? bin üç yüz altmış kilometrelik yol. Aynen öyle. Yok, boş yer yok. Yazın yazılmış bir yazı. <laughs> Boş kompartmanları gösteriyor. Öyle bir şey yok yani. İnsanlar pulmanda geliyorlar. Kuşetliği bulamayan ne yapacak? Benim misafirlerim şimdi gelecekler inşallah. Kuşetliği bulamıyoruz, alamıyoruz. Çünkü yok. Veya açıldığı gibi hemen insanlar talep ediyor, hemen alıyorlar yani. Biz tabii bilete bakmaya devam edeceğiz. Almak için çabalayacağız ama açıkçası hiç ümidim yok. Pullman'da koltukta oturarak yirmi dört saati geçirmek zorunda bırakıyor seni T C D D yani. Yani oradan daha mı çok kar ettiği için seni oraya itiyor ya da millet turistik Doğu Ekspres'ten alsın diye mi eklemiyor kuşet? Ben anlamıyorum yani. Hayır, hiçbir yerden alamıyorsun ki. Yani daha çok kar edeceksen tamam daha pahalı yap bileti. Ben anlamıyorum yani. Artık yani Doğu Kars'a gelmek isteyenler bunu bilsinler. E, bu sıkıntıları bilsinler. Nasıl mücadele edeceklerini de bilsinler ama çok da öyle ümit var olmasınlar yani. Bunlar nasıl işleri? Ne zaman biletlerin açılacağı, ne zaman boşluk olur, ne zaman ne olur kimsenin bir fikri yok. T C D D'nin de bu konuda bir fikri yok. Daha yeni aradık T C D D'den bir Yani T C D D iletişim merkezine aradık. Oradan bir hanımefendi de şunu söylüyor. İşte diyor ki o ayın biri gelmeden o ayın biletleri açılmaz diyor. Yani mesela şu an Aralık'tayız ya. Ocağın hiçbir biletinin açık olmaması lazım. Bir Ocak geldiği gibi bütün ocağın biletleri açılır. Yani senin bu sistemden mi haberin yok? Ya da oraya nasıl gökten mi indin oraya o koltuğa sen? Yani çalıştığın kurumdan haberin yok senin. Böyle bir şey yok. Böyle bir bilet açılışı yok. Biletler otuz gün öncesinden açılıyor. Yani bugün yirmi beşi ise ya otuz gün bile değil ya. O bile O bile düzgün, doğru düzgün değil. yirmi beş ise yirmi beşini aç kardeşim. yirmi beşi açılmıyor. Gidiyor yirmi dördü, yirmi üçü açılıyor. Bazen kafasına göre takılıyor. üç gün birden açıyor. Şöyle düşünmeye başladım yani. <laughs> T C D'de kurumda birisi var böyle bilgisayarı açık. Enter'a basıyor oradan. Tamam mı? Kafasına göre bilet açıyor. Bugün üç gün açalım. Hmm, bugün kaçta açalım? Ee, bugün kaçta açalım? Bugün sekizde açalım biletleri ya. sekize bir geçe açalım. Böyle birisi var zaten. Böyle birisi var galiba yani. T C D'de kurumun içinde böyle biri var galiba. Basıyor oradan Enter'a. Açıyor, açıyor bileti. Bütün millet hurra oradan kahkaha atıyor falan. <laughs> Böyle biri falan. Hani böyle biri canlanıyor zihnimde yani. Millet böyle sabahın köründe kalkıyor abi. Herkes telefonun başında. Her dakika yeniliyorsun sayfayı zaten. Bilgisayardan hem telefondan. Ben bu sabah daha yeni denedim. Hem bilgisayardan hem telefondan deniyorum. Yok. Açılmıyor yani. Fazla uzatmayalım. İnşallah e, bu treni deneyimlersiniz. <laughs> Ama Kars'ın karlı, buzlu, soğuk, güzel zamanlarında değil tabii ki. O zaman bilet bulamazsınız çünkü büyük ihtimalle. Siz buraya kesin Temmuz'da gelin. Tabii. En rahat. Kafanız rahat olur. Stres boşuna gerilmezsiniz yani. Gidebileceğim mi, neyle gideceğim falan. Gerek yok bu streslere. Siz buraya Temmuz'da gelin. Ağustos'ta gelin buraya. Tabii, tabii. Yani Kars'a karlı zamanda mı geleceksiniz? Buzlu zamanda mı geleceksiniz? Buraya Temmuz'da gelin, Ağustos'ta gelin. Kafanız rahat olur. Ya da bırakın Doğu Ekspres'i. Uçakla gelin. Şöyle dört yüz beş yüz lira bir ödeyin. Tabii. Yani Doğu Ekspresi'nde o güzel yerleri görmek varken efendime söyleyeyim yüz lira ödeyerek ya da ne bileyim seksen lira ödeyerek Yani benim, ben sadece burada anlatıyorum, konuşuyorum çünkü yetki benim elimde değil. Benim elimde olan hiçbir şey yok. Sadece bu şekilde tepkimi gösteriyorum. İnşallah istediğiniz tarihlerde bilet bulabilirsiniz. İnşallah istediğiniz tarihlerde Kars'a gelebilirsiniz. Kars çok güzel şehir. beş yıldır burada yaşıyorum. Tabii ki sıkıntıları, zorlukları da var. İnşallah bunları da önümüzdeki videolarda konuşuruz, anlatırız. Hayırlı yolculuklar diyeyim. Tabii ki bilet alabilirsiniz.